Ziraat Katılım Nihat Hatipoğlu'yla iftarı sunar.
Genel izleyici kitlesi içindir.
İbrahim Aleyhisselam'ın dergahında yetişmiş. Adı Lut Aleyhisselam. Sedum kavmi sapıklık içinde yoldan çıkmışlar. Hazreti Lut Aleyhisselam, siz kimsenin yapmamış olduğu, hiçbir kavmin işlememiş olduğu bir günahı işliyorsunuz. Siz kadınları bıraktınız, erkeklere yanaşıyorsunuz. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının. Ama o kavim Lut Aleyhisselam'ı hiç dinlemedi. Bunun üzerine Lut Aleyhisselam, Ya Rabbi ben mağlup oldum. Ya Rabbi bunları helak et. Bir peygamber şayet Allah'ım helak et diyorsa azabın kapısı açıldı demek. Melekler devredeydi. Çıkış yok, kurtuluş yok. Kimi sesle ve gürültüyle helak olmuş. Kulaklar patlamış. Kimi volkanlarla, yanardağlarıyla, kimi zelzelelerle, kimi su baskınlarıyla. Gidin ve bakın, ibret alın, harabeleri görün diyor. Yeryüzünü dolaşın, nasıl tümünü helak ettik diyor Allah. seksen yaşındayken o büyük peygamber vefat edecek. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti üzerinize olsun. Hep İnci'yi merak ediyorsunuz. İzleyicilerimiz sürekli İnci'yi görmek istiyorlar. Tabii İnci fragmanlardan <laughs> etkileniyor. Hoşuna gidiyor, seyrediyor. Ee, onun için bugün hem izleyicilerimizin isteğini de yerine getirmiş olduk. Arkadaşlar e, kamera İnci'yi sevmiyor herhalde. Biraz yakından göstersenize şu hayvanı. Bu hayvan hepimizden daha güzel bir defa yani. Evet, güzel de poz veriyor. Ee, iyisiniz inşallah. Efendim programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ramazan ayının artık son günlerindeyiz. Son haftanın içine girdik. Leyle-i Kadir pazartesi günü akşam kutlayacağız İnşallah. Pazartesi akşam Leyle-i Kadir'imizi hep beraber ihya edeceğiz. Saat yirmiden itibaren yayında olacağız inşallah o gece. Leyle-i Kadir özel programında hepinizi oraya bekliyoruz inşallah. Mevlam bugünkü ve bundan sonraki bütün dualarımızı kabul eylesin. Mevlam sevdikleriyle beraber haşreylesin. Hazreti Peygamber'e komşu eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah.
Allah'ım senin zatına sığınırız ve şeytanın her türlü şerrinden sana sığınırız. Nefsimizin şerrinden sana sığınırız. Kötülerin şerrinden sana sığınırız. Hastalıkların şerrinden sana sığınırız. Gökten inen şerrin, şerrinden sana sığınırız. Senin zatına sığınırız ki senin zatın her türlü şerri def etmeye yeter ya Rabbim. Senin sonsuz ve noksansız esmana ve isimlerine sığınırız ya Rabbi. Göğe çıkan şeylerin şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Yerde yarattıklarının şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Gökten çıkanların, yerden göğe çıkanların şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Gecenin ve gündüzün şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Gecenin ve gündüzün fitnesinden sana sığınırız ya Rabbi. Gece ve, gece ve gündüz gelen görmediğimiz varlıkların bizlere oluşturabileceği her kötülüğün şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Allah'ım İsmi Azam'ın hürmetine, keremin hürmetine, rahmetin hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Eksiğimizle bizi kabul eyle ya Rabbi. Noksanlığımızla bizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sevdiğin kullarla beraber haşr eyle ya Rabbi. Muhammed Mustafa'ya yakın eyle ya Rabbi. Kereminden bizleri uzak etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlerimize deva nasip eyle. Borçlarımıza eda nasip eyle. Sıkıntıda olanlara çıkış kapısı nasip eyle. Sevdiklerinle beraber haşreyle ya Rabbi. Keremin hürmetine, cömertliğin hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine ki bütün İsmi Azam'ın ki ölüleri diriltir ve bütün şeytanları kovar. Bizim bilmediğimiz ama tahmin ettiğimiz o esman hürmetine sana sığınırız ya Rabbi. Sevgili dostlar, bazen insanın niyeti amelinden daha önemlidir. Bir hadiste öyle buyuruyor Peygamberimiz. Müslümanın, müminin niyeti amelinden daha önemlidir. Yani ameli yapamazsa bile niyetlendiği anda Allah onu yazar. Bunun en bariz örneklerinden birini meşhur alim, aynı zamanda Türk kökenli olan büyük İslam alimi Abdullah bin Mübarek anlatır. Abdullah Mübarek diyor ki bir gece rüya gördüm. Rüyamda iki melek bir araya gelmişler, konuşuyorlar. Meleklerden biri meleğe diyor ki, öteki meleğe diyor ki, biliyor musunuz bu sene hacca gidenlerin hiç haccı kabul olmadı. Kaç kişi hacca gitti bu sene? altı yüz bin kişi gitti. Bu eski olaylardan bir olay. altı yüz bin kişi hacca gitti ama Rabbim hiçbirinin haccını uygun görmedi, kabul etmedi. Öteki melek dedi ki, evet Allah gidenlerin haccını kabul etmedi çünkü başka niyetler vardı gidişlerinde veya haccını iptal ettirecek hatalar işliyorlardı ama biri var ki o hacca gitmeden haccı kabul oldu. Dedi ki öteki melek, o kimdi ki? Şu Suriye'de, Şam'da ayakkabıcılık yapan Ali Muvaffık var ya, o hiç hacca gitmedi ama bu sene hacca gitmişler gibi haccı kabul oldu.
Ve rüya böyle bitti. Abdullah bin Mübarek uyandığında çok etkilendi. Abdullah bin Mübarek büyük bir tefsirci, büyük bir alim aynı zamanda. Hem zahid hem büyük bir İslam alimi. Abdullah bin Mübarek diyor ki ben merak ettim. Dedim ki kim acaba bu Ali Muvaffık? Bir gidip göreyim onu, yola çıktım. Gittim ve soruşturdum Şam'da Ali Muvaffık kimdir diye. Nihayet bana dediler ki şurada ayakkabıcılık yapan Ali Muvaffık'ı kastediyorsun. Kendi halinde halim, kendi halinde garip, kendi halinde mazlum, kendi halinde fakir bir adam. Hiçbir kötülüğü olmayan temiz bir insan dediler bana diyor e, Abdullah bin Mübarek. Yanına gittim diyor. Dedim ki selamun aleyküm, aleyküm selam, hoş geldiniz dedi. Dedim ki kardeş ben adım Abdullah bin Mübarek. Adım, adı meşhur bir alim. Çok diyor sevindi ve izzet ikram etti bana. Buyurun dedi, şeref verdin, evime gel. Dedi ki hayır, ben bir şey öğrenmeye çalışıyorum senden. Sen bu sene hacca gittin mi? Hacca gidemedim dedi. Hacca niçin gitmediniz peki? Hazırlık yaptım ben ama bir gece şöyle bir olay oldu. otuz yıldır para biriktiriyorum. Tam otuz yıldır para biriktiriyorum hacca gidebilmek için. Fakat şöyle bir hadise meydana geldi. Bir gün eve geldim, baktım ki hanım aşeriyor. Yani hamile hanımı. Hanım bana dedi ki bey ben senden et yemeği istiyorum. Dedim ki et yemeği hemen alayım sana. Yani gidip sana et getireyim pişir. Dedi ki hayır, komşudan et kokusu geliyor. Alttaki komşu et pişirmiş, ondan istiyorum. Kadın bu. Netice itibariyle hamile olduğu için biliyorsunuz insanlar hamilelik sürecinde kadınlar biraz aşerirler yani. Ali Muvaffık diyor ki bu nedenle gittim kapıyı çaldım, komşum açtı. Temiz bir komşum, gariban, kendi halinde fakir bir komşum. Dedim ki komşu e, rica etsem e, bugün sizde et pişiyormuş. Bir tabak versen de benim hanım aşeriyor. Komşu hayır sana et veremem dedi. Rica ettim. Dedim ki hani parası gerekiyorsa onu da vereyim. Gerçi öyle bir komşu değildi. Parayla yemek verecek bir komşu değildi ama çok ısrar ettim. Dedi ki Ali kardeş bu et bize helalse haram. Ben bu eti sana veremem, sana yediremem dedi. Dedim ki niçin böyle söylüyorsun? Dedi ki kardeşim çocuklar uzun süredir yemek yemediler. Benim halim de iyi değil söylemem ama durumum kötüdür. Ben bugün çöplükten geçerken bir leş buldum. O leşin etini getirdim evde pişirdim. O bana helal ama sana haram. O kadar etkilendim ki bunun üzerine dedim ki Allah şahidimdir ki ben bu sene hacca gitmeyeceğim. Hac için otuz yıldır biriktirmiş olduğum paramı sana veriyorum. Sen o parayla çocuklarına, kendine ihtiyacını gider. Allah benim haccımı inşallah günün birinde kabul eder.
Abdullah Mübarek diyor, dedim ki müjdeler olsun sana. Müjdeler olsun sana. Allah senin hacını sen gitmeden kabul etti. Bu nedenle de bazen Müslümanın niyeti amelinden öndedir. Yani niyet edersin, sonuç alamazsın ama Allah senin niyetine göre seni kabul edilmişler safına sayar. Mevlam hepimizi ve hepinizi bunlardan eylesin inşallah. Efendim e, çok kısa bir e, araya girmeden önce şunu söyleyeyim. Mübarek Ramazan ayının son günlerinde özellikle Peygamberimiz Leyle-i Kadir'i mübarek Ramazan ayının son gününün tekli gecelerinde arayın diyor. Biz yirmi yedinci gece olduğuna iman ediyoruz, inanıyoruz. Ama her geceyi, bu son zamanlardaki her geceyi ihya etmeye, Ramazan ayının o en mübarek günüdür gibi görmeye gayret edin diye e, size tavsiye ediyorum. Mübarek Kandil gecesinde saat sekizden itibaren burada olacağım, A T V'de olacağım. Canlı yayın yapacağız, güzel ilahilerimiz olacak, dualar olacak. Bütün hatimlerin duasını o gece yapacağız hep beraber inşallah. Rabbim hepimizin bütün ibadetlerini, taatini kabul eylesin inşallah diyorum. Ee, kısa bir aramız var, çok kısa bir aramız. Aramızdan sonra buradayız. Hep beraber programa e, sevgili konuklarımla, konuklarımı tanıtacağım. Devam edeceğiz inşallah efendim. Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayetiyle yeniden beraberiz. Hayvanlara karşı hissetmemiz gereken muhabbeti herhalde böyle en azından göstermeye gayret ediyorum. Bir örnek olsun diye bunu arz ediyoruz. Bu bizim ailemizin kedisi, altı yıllık kedimiz. Ona da büyük bir sevgimiz var. Biz istiyoruz ki her evde e, hayvanlara karşı merhamet gösterilsin. Onun için duamızda da bazen bunu katıyoruz. E, gelin hep beraber dua edelim inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım sana binlerce hamdü sena olsun. Sevgili elçin, son önder, son nebi, son Resul, son peygamber Muhammed Mustafa Efendimiz'e binlerce sonsuz salatü selam olsun ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Ramazan ayında tutmuş olduğumuz bütün oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bütün dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi halisane eyle ya Rabbi. Elimizden, dilimizden, kalbimizden kötülüklere, şerre, şikaka, nifaka müsaade etme ya Rabbi. Şu masum hayvanlar hürmetine ya Rabbi. Şu mağdur hayvanlar hürmetine ya Rabbi. Bizlere merhamet eyle. Günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Yönelişimizi kabul eyle ya Rabbi. Zikrimizi kabul eyle ya Rabbi. Secdemizi kabul eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an ayetlerini bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Namazımızı kabul eyle ya Rabbi. Secdemizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bizleri, bizi eğiten, bizi bu noktalara getiren, bize yakınlık gösteren, bize merhamet eden, bizi e, ellerinden geldiği kadarınca yetiştirmeye gayret eden bütün büyüklerimize rahmet eyle. Annelerimize rahmet eyle, babalarımıza rahmet eyle, mekanlarını cennet eyle.
Ya Rabbi sevdiklerinle beraber haşreyle ya Rabbi. Muhammed Mustafa'yı seviyoruz. Onun kereminden bizi uzak etme ya Rabbi. Bilip bilinir bilinmez, fark edilir fark edilmez, hissedilir hissedilmez her türlü kazadan, beladan, musibetten, afetten bizi uzak eyle ya Rabbi. Şerden uzak eyle ya Rabbi. Şikaktan uzak eyle ya Rabbi. Nifaktan uzak eyle ya Rabbi. Kötü halden uzak eyle ya Rabbi. Kereminden bizleri uzak etme ya Rabbi. Şefaatinden bizi, peygamber şefaatinden bizi mahrum etme ya Rabbi. Peygamberler hürmetine bizi affeyle ya Rabbi. Nebiler, Resuller hürmetine bizi affeyle ya Rabbi. Şehitler hürmetine bizi affeyle ya Rabbi. Ülkemizi koru ya Rabbi. Her kötü, her türlü kötüden, her türlü kötülükten, her türlü şerden, her türlü musibetten bizi ve bütün sevdiklerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu masum hayvanları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Bu masum hayvanları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Bu masum hayvanları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Onlara eziyet edenlere, köpeklere, kedilere, diğer hayvanlara eziyet edenleri de ıslah eyle ya Rabbi. İslah eyle ya Rabbi. İslah eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu, bu gecelerimizi ve son gecelerimizi günahlarımızın affına vesile eyle ya Rabbi. Arefe gününde, Arefe gecesinde beraatini alanlardan eyle bizleri ya Rabbi. Merhametinden esirgeme bizi ya Rabbi. Kereminden esirgeme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlerimize deva nasip eyle. Borçlarımıza eda nasip eyle. Son nefese kelime-i şehadet nasip eyle. Hep beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'ım bu mübarek kelimeyi söyleyerek çene kapamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ya mucibes sailin ve ya erhamer rahimin. İrhamne verhamil fukara vel mesakin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvana illa ala zalimin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün dualarımızın kabulü niyetiyle, Allah rızası için ve bu tutmuş olduğumuz orucumuzun kabul olması niyetiyle Allah için El Fatiha. Efendim Fatiha'mızı okuyacağız. Kısa bir aramız var. Ezandan sonra kısa bir aramız var. Aramızdan sonra sorularımızla, e, cevaplarımızla huzurunuzda olacağız efendim. Teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin. Hakkınızı helal edin efendim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Efendim yeniden beraberiz Rabbimin selamıyla. Bugün bizi onurlandıran izleyicilerimizin, e, efendim konuklarımızın yerlerini söyleyeyim öncelikle. E, Kocaeli'nden, Denizli'den, Almanya'dan, Adana'dan ve Hatay'dan gelen izleyicilerimiz var. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz hepiniz. Ayrıca Şehit Halil İbrahim Anadolu İmam Hatip Lisesi talebeleri var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Efendim e, öğrenciler kendilerinizi alkışlayabilirsiniz. Problem yok. Hı.
Efendim hiç vakit kaybetmeden hemen e, Kandil programımızı yeniden hatırlatıyorum. Pazartesi günü akşam e, saat sekizden sekizde e, canlı yayında buradayız inşallah. E, hepinizi yayına bekliyoruz ve tabii ki ekran başına bekliyoruz. E, hanımefendi buyurunuz, sorularınızı alalım.
Merhaba hocam, hayırlı akşamlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ee, ben Hava Kanat. Babamla on dokuz yıldır targınım. Konuşmuyoruz. Ee, bayramlarda da gidemiyorum. Bunun günahı bana mı babama mı?
Babanızla kaç yıldır?
on dokuz yıl.
on dokuz yıldır hiç görüşmüyorsun.
Hiç görüşmüyoruz hocam.
Baban annenle boşandı onun için mi yoksa?
Hayır.
Başka şeyler var.
Evet.
Anladım. Yani e, e, şöyle çok rahatsız edici bir şey varsa uzak durabilirsiniz tabii ki. Bunda dinen sakınca yok. Ama öyle değil de hani bir para, pul, mül, mal, mülk gibi bir şeyden dolayıysa anladım. Yani e, uzak durabilirsiniz. Baba zarar veriyorsa,
Yok, vermiyor. Babam, e, ben eşimle kaçtığım için o yüzden.
ha ya anlattık ya tam bilelim yani. Ben çok böyle hani çok sırlara girmek istemiyorum çünkü sınırları zorlamak istemiyorum.
Evet, kabul etmiyor. Evet. Evet.
Yani çok temkinli hareket ediyorum konuşurken de. E şimdi baban kaçtığın için mi sana kızdı?
Evet.
Bu on dokuz yıl devam mı etti küslüğü?
Evet, daha hala da küsüz.
Yani bu da çok iyi değil, o kadar inat da iyi değil yani, değil mi? Gerçi inat da murattır diyorlar da. Öyle bir halk, bir halk tabiri var, inat da murattır diye. <laughs> Ben inadın murat olduğuna inanmıyorum. Ee, çocuklarınız var.
Evet, üç tane.
Çocuklarınla ilgileniyor mu?
Hayır hocam.
Subhanallah yani. Baban, babanız egzantrik bir adam yani.
Hiçbiriyle.
Farklı bir adam. Öyle olmaması lazım değil mi? Hani kızar, darılır, marılır ama neticede kızıdır. Gitmiş, evlenmiş namusuyla, iffetiyle. Sevdiğine gitmiş. Ee, başka yere gitmemiş. Çocukları olmuş. Kızarsın, babasın, ebeveynsin, büyüksün, atasın. Ama e, kızgınlık on dokuz yıl devam etmez. Sorumludur Allah katında. Sen e, ona danışmadan kaçtığın için sorumlusun. Ama kaçtığında yaşın vardı zaten değil mi?
Evet.
on yedi, on sekiz varmıştır.
Evet, on sekiz, on dokuz.
E ya on sekiz yaşındaki kızı da bırakın istediğiyle evlensin yani arkadaşlar. Veya erkek istediği adamla evlensin, pardon istediği kadınla evlensin. Erkek istediği kadınla, kadın istediği erkekle evlensin. Aileye düşen yardımcı olmak ve uyarmak. Ama neticede kadın hayatı geçirecek adamla yani. Baba geçirmeyecek. Baba arada bir uğrayıp selamun aleyküm, aleyküm selam bir şey var mı yok mu diyecek. Onun için e, doğru olmamış. Peki, geçmiş olsun.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Hanımefendi,
Hocam iyi akşamlar. Sizi gördüğüme çok mutlu oldum.
hoş geldiniz, sağ olun.
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hocam biz altı kardeşiz. Annem babam adaletsizce yeri bölmediği için kardeşlerim annemi bir akşam evine dahi misafir etmiyorlar. Annemin de bakma yükümlülüğü bende. Ben de kardeşlerimi annemin cenazesine sokmak istemiyorum. Bunun vebali var mıdır?
Cenazeye karışmayın. Gelsin, gelenler gelsinler. Onların da fatihası lazım, bir de vefa lazım.
Ama derisini yanına almıyor ya, hani görmüyor ya derisini yanında.
Ha, diyeceksin ki hayat anladım. Öyle de olsa cenazeden esirgemeyin. Çünkü cenaze bir namazdır, duadır. Duayı herkes yapar.
Ee, ama zaten anneye karşı nankörce davrandıkları için bunun karşılığını ahirete görecekler.
İnşallah.
Mutlaka karşılığını görecekler. Siz de iyi davrandığınız için bedelini alacaksınız ama e, camiye sokmazlık veya cenazeye sokmazlık etmeyin. Neticede hata da kusur da olsa onların çocukları. E, onlar belki ondan sonra utanırlar ama tabii e, öldükten sonra aynı şey, öldükten sonra utanmanın da bir faydası yok tabii ki.
Öldükten sonra utanacaklar. Teşekkür ederim.
E, bir şey daha söyleyeyim. Yani baba anne e, evladına bütün parasını vermek zorunda değil. Hayattayken hepsini harcayabilir. Bir baba annenin parası var, harcamışlar, çalışmışlar, hayat boyu biriktirmişler. Bir baba anne şunu diyebilir, ben bundan sonra geziyorum, tozuyorum, bütün dünyayı gezeceğim, benden para yok size diyebilir. Çocuklar büyüdükten sonra kendilerine yol çizmek zorundalar. Ölünceye kadar baba baksın, anne baksın. Niye ya? Niye anne baksın, baba baksın yani? Değil mi? Ee, ama baba anneye de düşen adil hareket etmek. Değil mi? Adil. Her yani iki taraftan da görmek lazım. Sadece biri tukaka, efendim kötü, öteki çok iyi, çok dürüst. Hayır. Kim yanlışsa yanlıştır, kim doğruysa doğrudur diye düşünüyoruz biz. Delikanlı, merhaba. Heyecan, heyecanlandın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adını öğrenebilir miyiz?
Özay Çuval.
Özal.
Özay
Özay
Çuval.
Çuval. Özay, nereden geldin?
İstanbul.
İstanbul. Peki Özay, sorumu soracağım, bir şey mi okuyacağım?
Soru soracağım.
Peki buyurun, buyurun.
Hocam annem bana kızıyor. Onun günahı nedir?
Annen sana kızıyor, onun günahı nedir? Annen durup dururken kızmaz anneler. Yani ee, şöyle mi oluyor acaba? Baban annene kızıyor, annen de sana mı kızıyor?
Evet.
Ya hemen tahmin ettim, gördünüz mü? Baba anneye kızıyor, <laughs> anne de intikamı çocuktan alıyor. Öyle yapmaması lazım. Sen arada sen eziliyorsun Özay. Nasıl yapalım bu işi?
Bilmem.
Sen bir çözüm öner öneriyor musun? Sence bir şey yapmamız gerekiyor mu? Ne yapalım yani? Aklında bir şey gelmiyor.
Evet.
Evet, e, Özay canlı yayına çıkınca heyecanlandı tabii ki. Anne nerede? Anne burada mı? Hanımefendi sizsiniz.
Burada.
Baba da herhalde yanınızda. Öz, oradalar.
Şurada.
Evet. Ee, Özay e, çok şey, cesurca bir soru sordu. Onu, bu nasıl çözersiniz Özay ya? Bunu çözersiniz bundan sonra. Annen sana kızmaz. Ama anneler kızdığında bir şey var ortada. Kızıyordur yani. Ya tembellik yapıyorsundur, ya çok televizyon izliyorsun veya çok internete takılıyorsun. Değil mi?
Evet.
Ya hemen nasıl çözdüm gördün mü? Bütün çocukların derdi aynı çünkü ortak derdi aynı hepinin, hepsinin. E, ya internet ya şey e, film filan, chatleşme, arkadaşlarla yazışıyor musun?
İnternet üzerinden yazışıyor musun?
Hayır.
Ha, aferin, ona dikkat et. Herkese yazışma, tamam mı? Hele hele bilmedik, tanımadığın kişilerle hiç yazışma. Adresini verme, kendini gösterme onlara, dikkatli ol, tamam mı canım?
Tamam.
Yani siz çocuksunuz, siz bilmezsiniz bazı şeyleri. Babaya, anneye soracaksın bunları. Babacığım ben şu internet sitesine giriyorum, gireyim buraya. Anne ben buraya giriyorum, gireyim mi girmeyeyim diye onlara soracaksın. Bak herkes yanılabilir, baba anne yanılmaz. Çünkü seni en çok burada seven kimdir şu anda? Kim?
Annem ve babam.
E ya. O zaman baba ve anne illaki lazım. Baba anne olmadan olmaz. Herkese herkese güven tamam da ama en çok baban ve annene güven. Tamam?
Tamam.
Peki. Sorumuz, evet. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Yoksa siz e, Kocaeli'nden mi geldiniz?
Evet, Kocaeli'den.
Hoş geldin. Şereflendirdin bizi.
Hoş bulduk. <laughs> Sağ olun hocam. Ee, benim sorum hocam, <clears throat> annem vefat ettiği zaman e, yıkanırken protez dişlerini alamamışlar.
Buyurun, buyurun.
Annem o protezlerle gömüldü. Bunun bir vebali olur mu?
Yani eğer bilselerdi, akıllarına gelseydi, hoca bilmemiş olabilir. Bunu tabii akrabaların e, hatırlatması lazım. E, hocaya veya yıkayanlara, gassala, mesela bilmez ağzında protez mi var değil mi diye fark etmemiş olabilirler. Bir şey olmaz. Bundan dolayı bir günah yok yani. Ama eğer bilselerdi protezi çıkarmaları daha doğru olurdu. Bir şey olmaz.
Ya
Yani annem bundan dolayı azap çekmez yani.
sağ olun hocam, teşekkür ettim.
Siz, anneniz kaç yaşındaydı vefat ettiğinde?
elli altı.
Ha, gençmiş annen vefat ettiğinde.
Evet, otuz sene oldu da bu bana bir soru işareti oldu yani senelerden beri hep düşünürdüm ben.
otuz sene oldu. Yok yok, kafanı takma, ondan dolayı günah falan yazılmaz yani. Bir defa ölüye hiçbir zararı yok çünkü ölünü, ölü kendine müdahale edemiyor ki, ölmüş.
Sağ olun.
Yani yapacak bir şey yok. E, yaşayanların müdahale etmesi lazım. Ama protez, protez e, diş kalabilir, problem yok yani.
E, tabii ki de. Tamam hocam, hayırlı akşamlar.
Oldu, hürmetler.
Sağ olun.
Evet, hemen sorumuz. Hanımefendi buyurunuz.
İyi akşamlar hocam.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle sizin bu programınızı izliyoruz seve seve.
Teşekkür ederim.
Ayfer hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Bizi buraya getirdiği için.
Ayfer Hoca buraya getiren.
Evet.
Ayfer Hocam sağ ol, var ol, nur ol, berhudar ol. Teşekkür ederim. Ömrün çok olsun.
Hı.
E, buyurun siz de sorunuzu alalım.
Hocam, sana bir sorum olacak.
Buyurun.
Ee, ben eşimden ayrıldım. Eşime inat, ikinci evliliğimi yaptım. Annem buna biraz karşı çıktı. Beni işte yapıyoruz.
Eşine inat niye yapıyorsun bu işi? Yani inatla evlilik olur mu?
Evet, benimki biraz öyle oldu.
O zaman sen eş, ilk eşini seviyordun o zaman.
Bunu bilmiyorum. Biraz.
E seviyorsun ki inadına ikinci adamı aldın yani.
Bunun günahı var mı? Şimdi annem istemedi benim evliliğimi. Ben ikinci eşimin çocuklarına bakıyorum.
Evet.
Çok da seviyorum onları.
E, Allah sizi mutlu etsin.
Amin. Daha
Yani inadına, evlilik inadına olmaz. Bu doğru değil. İddiasına da evlilik olmaz ama sen yapmışsın. Demek ki İman.
yapmışım. Çok da memnunum. Çok da seviyorum onları. Buradan hepsine selam gönderiyorum.
<laughs> İkinci eşine selam gönderiyorsun zaten. Tabii ki artık birinci eş kapandı.
Evet.
O defter kapandı.
Yok, o öldü. Benim için bitti, öldü.
Normal öldü mü ölmedi mi?
Ölmedi, öldü benim için.
Öldü gibi yani. He, yani defteri kapattık diyorsun.
Evet. Kapattım.
Peki Allah ona da ona, ona da sağlık versin. Sana da eşinle beraber bir de çocuklarına baktığın için eşinin, yeni eşinin seni tebrik ediyoruz. Allah seni var etsin.
Razı olsun. Bundan annem bakmadığım için bir günahı var mı hocam?
Annene bakmadığın için mi?
Evet, yaşlı, seksen yaşında.
Ya annene yardım et ama annene yardım et.
Ediyoruz, devamlı ediyoruz.
İyi ediyorsun. İyi ediyorsun. İyi ediyorsun. Annenin ellerinden bizim adımıza öp.
Teşekkür.
Ellerinden öpüyoruz annenizi.
Teşekkür ederim.
Efendim programımızın sonuna geldik. Keşke uzun olaydı ama bu kadar tabii ki. Hakkınızı helal ediniz. Ee, sahurda sıfır iki otuzda buluşmak üzere. Yarın iftarda buradayız. Sizi seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim. Sağ olun, var olun.